Selamlar selamlar. Bir gündem videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott. Ufak bir aradan sonra sizlerle espor gündem konuşuyor olacağız. Scott'cığım hoş geldin. Keyifler nasıl?
Valla hoş buldum. Keyifler gayet yerinde. Yüzünü gören cennetlik. Yoğun çalışıyorsun. Görüşemiyoruz, konuşamıyoruz. Normal hayatta bir hal hatır soramıyoruz. Ama gündem videoları sağ olsun. Yine sohbet muhabbetimizdeyiz hocam.
Evet, yani bir süredir gerçekten mahvolduk ama sezon sakinleşti, biz sakinleştik artık. Videoları da rahat rahat çekiyor olacağız. Tabii birazdan zaten hepsinden bahsedeceğiz. Bir yandan hem MLBB devam ediyor, finalleri geldi. Hem Valorant tarafında Champions vardı, bitti. Üstüne Ascension tarafında şu an iki takımımız mücadele ediyor. PUBG Mobile'i anlatmaya gerek yok. PMSL'in koşturmacası ve transfer sezonu vardı. Hepsini az sonra detaylı detaylı konuşacağız. İnşallah keyifler yerindedir, enerjin vardır diyorum.
Var ya her zaman. Gündem videosuna her zaman enerjimiz var hocam.
Var. O zaman hemen girişimizi yapalım mı?
Buyur başlayalım hızlıca.
Ben hemen Ascension'dan geleyim abi. Çok acayip bir mevzuya gidiyoruz şu anda. Mükemmel yani senenin en beklediğimiz, özellikle bizim ligimizdeki takımlar tarafından en çok beklediğimiz sezonuna giriyoruz. Champions'ı bitirdik. Artık seneye kim partner olacak onun kararı veriliyor ve iki tane mükemmel temsilcimiz var abi. Kim bunlar? Bir tanesi ULF Esports, diğeri BBL Pacific. Zaten bütün sene bunun için uğraşmışlardı ve şu an şöyle bir ihtimal doğdu. ULF Esports Job Life'ı geçti. Dynasty'nin rakibi olacak. Yarın yanlış hatırlamıyorsam mücadeleleri oynanıyor. Onları da bu video yayınlandığında aktarıyor olacağız. Diğer tarafta da yine BBL Pacific Focus'u geçti ve Twisted Minds'ın rakibi oldu. Eğer iki takımımız da kazanırsa ve direkt olarak gruptan birinci olarak çıkarsa birbirleriyle eşleşmeden tertemiz şekilde finalde iki tane takımın partnerliğini garantilemiş şekilde yolumuza devam etme ihtimalimiz var. Bu ne demek? FUT Esports var, BBL var, ULF Esports var, BBL Pacific var. 4 tane partner takımın şu anda Türk olma ihtimalini konuşuyor olacağız. %40'ı demek. Artı diğer oyuncuları anlatmaya gerek yok. Ruxic, Hero, Alfajer, Wu, Triens. Yani seneye EMEA'da acayip bir TR dominasyonu görebiliriz. Böyle bir ihtimalimiz var. O yüzden heyecanla takip ediyoruz. Tabii maçlardan da bir ufaktan bahsedeyim. Sadece hani ne oluyor'yu da bahsetmemek, anlatmamak lazım. Yani iki takımımız da burada tabii 2-0'la beraber kazandı. Bu bizim için mükemmel bir şeydi. ULF Esports hem Bind'de hem Haven'ı çok güzel geçiyor. Sadece Bind tarafında maçın başında böyle biraz istediğimiz tempoyu yakalayamadık. 6-1 gibi bir ya da 5-1 gibi bir geriden gelerek mücadeleye girişimiz var. Ama sonrasında ikinci yarıyla beraber kontrolü zaten gayet iyi alıyoruz. Sonrasında ikinci haritada dengeli bir ilk yarıdan sonra Atak'ta Haven'da darma duman ettik. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Job Life hala bize karşı galibiyet sahibi değil. Türk takımları oldu mu Job Life'ın bir eli kolu tutuluyor. Diğer tarafta da BBL Pacific zaten az önce söylemiştik. Onlar da Focus'u 2-0'la geçmeyi başarmışlardı. Haven'da 13-6, ardından da 13-9'la beraber Ascent'te tertemiz iki tane mücadele. Zaten iki takımdan da partnerliği bekliyoruz ama geriye sadece tek bir görev kaldı. İki mücadele kaldı.
İnşallah inşallah yani bir de o tarafı domine edersek değme keyfimize be.
Abi vallahi çok güzel yani ben tabii iyi girişler yapacağımızı, sezon içinde favoriliğimizi vesaire falan bekliyordum.
Almanya'dan ev tutuyor muyuz?
Var yani öyle planlar.
<laughs> Ama abi öyle yani.
<laughs> İnşallah olur abi. Ya bizim takımlar gitsin, bol bol orada boy gösteririz diye düşünüyorum. Şunu da hemen söyleyelim. Red Bull Home Ground oynanıyordu. Ondan bahsetmiştik. ULF Esport aynı zamanda Red Bull Home Ground'da da şampiyon olmayı başardı finale. Zaten çıkmışlardı. Orada FUT Esports'u yendiler ve şampiyonluğu almasını bildiler. Bu da ne demek? Artık New York'a bizi temsilen gidiyor olacaklar. Ascension macerası bittiğinde partner bir takım olarak bir de New York'ta Home Ground'da yine Türkiye'yi temsil ediyor olabilirler. Vallahi acayip bir macera yazılıyor. Acayip bir tarihe tanıklık ediyoruz. Herkes bence bu süreci iyi takip etsin diyeyim ve yavaş yavaş konuyu kapatayım istersen.
Evet, geçelim mi PUBG Mobile'a? Yoksa var mı haberin?
Geçelim hocam. Sizin oralar birazcık karışık. MLBB'yi de senden sonra vereyim.
Hocam çok karışık. Yani lig aşaması başladı. Beklenilenler oldu diyebiliriz aslında. Bizim beklentimiz tabii biraz daha fazla Türk takımının ikinci aşamaya geçmesiydi. Shockwave oynamadığı günde bir şekilde kendini knockout'a attı. Zaten burada puan durumunu veririz. Galatasaray, Chaos Black, Far Voice ve Ozarox Esports elenmiş oldu. İki Avrupa takımı, iki Türk takımı olarak. Ozarox'u da zaten biliyor izleyenlerimiz. Avrupa takımı olarak buraya geldiler. Bir takımın slotunu satın alarak gelmişlerdi. Eski dostu buralarda görmek güzeldi. İlk aşamayı Papara Supermassive çok çok iyi geçti Anıl. Yani 120 puan, bir gün 36, bir gün 84. Yani tertemiz oynanmış bir oyun vardı. Ve Papara Supermassive'de Nyko ve Papara Supermassive çatışması var gibiydi. Bunu çözmüş gibilerdi. Gayet güzel bir iş ortaya koydular. Onun dışındaki ekiplerimiz de biraz daha orta şekerli yoluna devam etti. İkinci aşamada ilk aşamanın lideri olan Boars finallere kalamadı. Yani çok büyük bir hikaye yazılacak, onu söyleyeyim. İzleyenler bundan hiç mutlu olmayacaklar. Boars çünkü ilk gün 8 puan, ikinci gün 28, üçüncü gün 7 puan aldı ve 19. sırada turnuvayı tamamladı. Ancak şöyle bir nokta var. Boars Dünya Şampiyonası için PMGC puanlarında Doğu Avrupa'da...
Bir şey unuttun. Bir şey unuttun.
Neyi?
Kardeşim adamlar galibiyet aldılar ya.
<laughs>
<laughs> Winleri var abi heriflerin.
Abi bırak Allah aşkına yani bir de galibiyet alıyorsun.
Abi adamlar galibiyet aldılar yani.
Yani galibiyet alıyorsun, ona rağmen çıkamıyorsun. Bir de ilk aşamanın ikinci sıradaki takımı 111 puan aldı bu takım, 53-58. Yanlış olmasın, onu da belirtmiş olayım. Gerçekten çok ilginçti. İlk aşamada S2G Esports bir sendeledi. Sevenlerini üzdü, acaba mı dedirtti. İkinci aşamaya geçtiğimizde S2G'den biraz daha oturaklı bir oyun vardı. Bu sefer ikinci aşamada neredeyse Ulf'u kaybediyorduk. Yani Eren transferi yapıldı.
Evet.
Biz onun bölümünü yetiştiremedik seninle beraber ama Eren transferi son dakika yapıldı. Çok büyük bir açıklama, son dakika yapılmış büyük bir takas var aslında. Hani matkap gönderildi İDA'ya. İDA'da işler çok da kötü gitmiyor. Gayet iyi, orta şekerliden de hallice yollarına devam ediyorlar ama Ulf Esports'un bu aşamada tökezlemesi herkese bir soru işareti yarattı. Tabii Keç'in biraz sağlık problemleri varmış yanlış bilmiyorsam. Biraz o da etkilemiş olabilir.
Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun onlara da. Bayağı salgın var şu dönemlerde, dikkat etmek lazım offline öncesi. İkinci aşamada da Bray Esports'la Papara Supermassive arasında müthiş bir mücadele Anıl.
Yani son dakikaya, son maça kadar giden bir mücadele. Bu sefer ikinci aşamada kazanan Bra Esports oldu ama iki aşamada da üst sıralarda bulunan Papara Supermassive ve finalde dikkat etmek lazım. Artık tecrübeli oyunculardan oluşuyorlar.
Evet.
Belki de dünya şampiyonu slotu için önemli bir yer alabilirler. İzleyenlerimize de hatırlatalım. İlk 3 takım dünya şampiyonasında birinci aşamaya gidecekler. Birinci aşama en avantajlı olan aşama. Daha sonrasında bir de yerel Türk takımının PMGC puanlarıyla bir tane Doğu Avrupa, bir tane Batı Avrupa takımı göndereceğiz. Boars konusuna da bir parantez açma sebebim de oydu Anıl.
Heh. Aynen.
Finale kalamasa da ilk PMSL'in finallerinde 105 puan almıştı bu takım. Doğu Avrupa takımı olarak. Batı Avrupa takımları arasında finale kalanlar zaten Falcon şampiyon olduğu için Anorthosis Famagusta yeni takım. Finallere kaldı. Onlar da fena değildi ama Falcon'u geçemeyecekler muhtemelen çünkü 136 puan geride başlayacaklar.
Evet.
Diğer tarafta ise Boars'un tek bir rakibi var. Finale zar zor kalan bir The Noisy Boys.
Hı hı.
Yani finalde bu takımın 106 puan alması lazım ki böyle bir şey neredeyse imkansız. Boars PMSL finallerine kalamadan belki de Doğu Avrupa puanlarıyla Dünya Şampiyonası'na gidecek. Bu da çok ayrı bir hikaye olur yani.
Vallahi öyle. Tabii diğer tarafta sen bahsetmedin. K1 vardı. K1 belki gelseydi onu konuşuyor olacaktık. Yanlış değilsem. Doğru mu?
Gitti hocam onlar. Zaten Easy for Bad Boy vardı MVP'leri.
Aynen. Heh.
CSA'ya gönderdiler. Çocuk CSA'de de MVP oldu.
Gelselerdi 20 puan çekselerdi şurada rahat rahat gideceklerdi. Hiç ekstra bir şey yapmalarına gerek kalmayacaktı.
Ya.
Ama yani tabii şeyi konuşmak lazım. Özellikle bahsettiğim mevzuyu. Ya ben bu sistemi hem seviyorum hem sevmiyorum. Şöyle güzel bir yanı oluyor çünkü. Şimdi sene boyunca hiç iyi işler yapmamış bir takımın özellikle PUBG'de bu kadar şans etmeni ve dönemsel performans biraz işleri değiştirirken tek bir turnuvadan çıkıp yükselip bir anda böyle dünya şampiyonlarına falan gidebilmesi çok iyi olmuyor. Ama diğer yandan da senenin ortalamasına baktığımız zaman biraz daha adaletliymiş gibi geliyor bana. Sadece şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Evet adaletli fakat takımın kötü dönemine denk gelirse işte Boars'un burada aslında olduğu gibi bu sefer onlar da PMGC'de çok iyi işler yapamıyorlar. Artıları eksileri var. Ben Boars'un teoride hak ettiğini düşünüyorum ama pratikte son sezonda biraz daha fazla çalışmaları gerekecek ya. Ya son oynadıkları oyunla PMGC'de bir başarı gelmeyeceği belli.
Ya abi olmaz ya.
Hani başarıyı bırak, darma duman olacaklar büyük ihtimalle ama ben zaten PMGC'de aynı oyunu da oynayacaklarını düşünmüyorum. Daha hazırlıklı, daha iyi şekilde büyük ihtimalle gelirler. Çünkü arada bir süre olacaktır. Abi bu o kadar kötü oynayamazlar ya.
Bu takımda Tulika'nın ahı var ahı. Tulika ayrıldı bu takımdan.
Ya sen trollüyor, ben de ciddi ciddi bir şey anlatıyorum burada ya.
Bu oyu...
Allah.
Abi ama bir dakika.
<laughs>
Gerçekten hani benim beklentim zaten bu yöndeydi. İlk aşama beni çok şaşırttılar. Bu takımdan Tulika ve Paşir ayrıldı. Havlik kaldı aslında. Yanına Sunovix çekildi Falcon'dan. Exo geldi. Kivik devam ediyor.
Yani benim beklentim takımın aslında daha kötü olmasıydı. İlk aşamada beni şaşırttılar. İkinci aşamada beklentim gerçekleşti. Şimdi finallere giderken The Noisy Boys'un puan çekmemesini umacaklar ve muhtemelen de böyle olacak. Ya gerçekten ilginç bir sürece doğru ilerliyoruz. Açıkçası bu kadar ortalık karışıkken bir de şimdi Falcon mesela West EU'nun PMGC puanlarında lider takımı top 3 yaparsa, Ulf Esports Türk takımları arasında lider mesela top 3 yaparsa bu sefer sıralama olarak aşağıya kayacak. Bölgesel olarak takımlara değil. Olay çok karışık. Bunu diğer bölümde.
Konuşuruz, konuşuruz. O zaman geldiğinde zaten bahsediyor oluruz. Var mıdır PUBG Mobile tarafında eklemek istediğim bir şey?
Bütün takımlarımıza finalde başarılar diliyorum. Herkesi de Kompleks İstanbul'a bekliyoruz. Finaller için bu senenin artık son offline'ı Türkiye'de kaçırmayın arkadaşlar. İçinizde ukde kalır, ben söyleyeyim. Bir daha gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ama herkesi bekliyorum.
Vallahi Scott da orada olacak. Ben de %99 ihtimalle geliyorum. Hepimiz geleceğiz gibi gözüküyor. Güzel güzel eğleniriz. Belki Watch Party ihtimallerimiz var. Onlar falan da olursa tabii duruma göre güncellemeleri yaparız yine. Siz kanalı takipte kalın arkadaşlar deyip hemen MLBB tarafına geçeyim mi?
Buyur hemen hızlıca.
Bir başka offline final. Ne zaman? Bu hafta sonu Cumartesi günü Bahçeşehir Üniversitesi'nde Beşiktaş'ta olacağız hep birlikte. Yani ben de orada olacağım. Orada da olacağım. Her yerde varız kardeşim.
Üf.
E-sporun olduğu her yerde varız. Oranın macerasından birazcık bahsedeyim çünkü playoff'larda çok fazla konuşamamıştık. Playoff'larda Aurora FUT Esports eşleşmesi ve Forzio Boostgate eşleşmesi vardı Upper Bracket'ta. Buradan Aurora ve Boostgate zaten finale kadar tekrar geldiler. Kısa özet geçmek gerekirse Aurora hem FUT'u 2-0 geçti. 5 maçlık seride Boostgate'i 3-0 geçti. Ama o 5 maçlık serinin şöyle bir olayı var. İkinci maç Boostgate kazanabileceğini gösterdi. Son mücadele 3. maç Boostgate kazanabileceğini gösterdi. Fakat Aurora işte çok tecrübeli takım, hata affetmiyor. Maçın içinde yapılan iki tane hatadan Boostgate iki tane mücadeleyi de tekrar Aurora'ya hediye etti. Gerçi hani üçüncüsüne çok hediye etti demeyiz ama kaybetti diyelim. Ardından Aurora adını finale yazdırdı. Sonrasında Boostgate de lower bracket'ta Beşiktaş'ı yenerek geliyor ama orada biraz heyecanlıydı. Beşiktaş acayip bir lower run'ı atıyor. Şimdi FUT'un talihsiz bir matchup'ı var. Bir Aurora'ya karşı oynuyorsun. İki Beşiktaş'a karşı oynuyorsun. Herkes FUT'u favori görüyordu. Abi Beşiktaş önce FUT'u yendi. Döndü Forzio geldi. Daha tecrübeli oyuncular, daha oturmuş bir takım. Döndü Forzio yendi. Boostgate geldi. Boostgate şu an teoride 2 numara artık ligde. 2-0 Boostgate'e karşı geri düştüler. Seriyi 2-2'ye getirdiler. Ve son maçı alıyorlardı neredeyse. Son maç yine çok çekişmeli bir mücadele. Hiç hani öyle 10 dakikada stompladılar falan durumu yok. Yani o izlemeyenler varsa o seriyi, o günün yayınını bence şöyle bir Beşiktaş maçlarını izleyebilir. Acayip zevkliydi. Finalde de Aurora Boostgate 7 maç izliyor olacağız. Buradan da bir takımımız, kaybeden takımımız Wildcard'a gitmeye hak kazandı. Kazanan takım zaten direkt olarak M serisinde gruplardan başlıyor olacak. İki ekibe de şimdiden başarılar dileyelim. Bu senenin sonunda, son turnuvasında yani Ocak ayında bizleri Aurora ile Boostgate Esports temsil ediyor. Bu da belirlenmiş oldu. Yani ben Aurora'nın finalde kazanacağını düşünüyorum. Çok yani Lamicimi yok. 4-0 olur mu bilmiyorum. 4-1, 4-2, 4-0. %90 ihtimalle kazanacaklardır. Ama Boostgate'in ortaya koyacağı mücadele çok önemli. Onlar orayı yenebileceklerini gösterdiler. O yüzden finalde daha da bir oyun onlardan bekliyorum deyip eklemesini yapıp kapatayım. Kaç?
4-1 diyorum.
4-1 mi diyorsun? Scott Hoca 4-1 dedi. Kazanırlarsa bu 4-1'i buraya hatırlatma olarak koyacağım abi.
Olur.
Scott'ı yakında MLBB'de de her yerde göreceğiz. Gel alalım seni de. Ne kadar?
Hadi bakayım.
Bonservis bedeli ne kadar?
Sormam lazım menajerime.
6 haneli dolarlar konuşuluyor diyorlar senin için.
Ya o kadar değil ya. Bir güzellik yaparız. Sıkıntı yok.
Bir güzellik.
Sıkıntı yok. Tanıdıksın.
95'e bağlar mıyız?
95-94 o civarlara bağlarız.
Bak Sinan var, ben varım falan.
Sıkıntı yok hocam.
Johnny var, seversin.
90 oldu. 90 oldu.
Tamam. İsimleri saydıkça düşüyor değil mi böyle?
<laughs> Düşüyor böyle 70'e 50'ye kadar bedavaya geleceğim yakında.
<laughs> Bedavaya gel abi. Vallahi bekleriz. Diyelim o zaman yavaş yavaş bu bölümü kapatalım mı?
Bak kapatalım hocam. Bitmiştir.
Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott. Yine sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki gündemlerde umarım partner olmuş takımlarımızı, şampiyon takımlarımızı ve başka şampiyon takımlarımızı konuşuyor oluruz. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.
Hoşça kalın.